Gelsin.
Sağ ol.
Ne yapalım böyle?
Sarı
İyi. Ne darısı bu?
Bu aktarı.
Aktarı. Ne yapacağım aktarı?
Hı. Kuruyacak, döveceğiz, dövmedir, undur, yarmadır, hepsi olur.
Ha, iyi. Anlat bakalım.
Ne anlatayım Altan Bey?
Ne bileyim.
İşte iş, güç, güç hayatı devam ediyor.
He.
Darlar kuruya kaldı.
Zamanı geldi mi yoksa geçti mi daha?
Zamanı geldi de hava yağarsa
He. İnşallah yağar ya.
iyi olmaz diye kırmaya durdum. Fasulye toplaya geldim dedi.
He. Buna geçiverdim.
Bunu ölçüver.
Acil. Ha, biri de bu tarafta.
Hı. Siz ne yaparsınız?
Vallahi yapalım ben de işte. Yeni geldim, ben de İzmir'deydim.
Hı.
İşte geldik. Burada şimdilik.
Fadime Ezmez yani burada mı?
İ- İzmir, İzmir'de.
Geç doktor okuyor da işte.
O geçen işte kula kapandı da bir geldi, bir, bir hafta, bir iki hafta kaldı.
Hı.
Bir telefon geldi. Aa, gitti işte.
Anan nasıl oldu?
İyi be işte kendine idare ediyor. Şimdi bunu e, böyle demekle mi daha iyi olur? Çalarsan daha iyi olur tadı.
Çalarsan tabii olur da kuru.
He.
<laughs> Bunu tazeyken çalacaktın.
<laughs> Ha.
Hı.
Şimdi şey yok diyorsun.
Kavur kavuracaksın götür.
Yok ya.
Hı.
Gene bir börtleme olur. Haşla, haşlarsın.
Ya bunu yaşlıkla götürecektin desen ben sana kırıverirdim.
Ya ben o zaman burada değildim ki işte.
Neredeydi?
İzmir'e de yeni geldim diyorum işte. Bir hafta İzmir.
Ha, bir hafta, bir ay evveliydi bu.
Daha bir ay ben burada şey mi yapardım darımı. Şimdi aklıma geldi.
Hı, bir ay evvel iyiydi.
Ee, şimdi
Oradan kupur kupur.
o yeni dikenler içeriye gelmiyor mu?
Bakalım onlar olduğunda eğer sana
Bir börtmelik vereyim diyorsun.
bir öpmelik vereyim. Olursa tabi hava iyi ederse.
He.
İyi etmezse o da kader.
Murat abi nerede?
Mal da ettiydi geleceği.
He.
Bayağı kırdık hesaptı. Ben fasulye toplaya geldim dedi.
Hı. En fasulye de kır. Bir taştaki kuş.
Fasulye topladım.
Tamam işte bir taştaki kuş kurduk işte.
Hmm.
Bunu kimse yapamaz ki böyle. Bir eser ben yapar.
Topladım. Yoksa toplayıvereyim pişirin.
O bir daha kalktım ama.
Aban şaba.
Bak bakalım.
Ha sen de çekin de sen de bir meşhur ol bakalım. Ne yapar, nasılsın?
Hmm.
İyi bakalım, maşallah maşallah. Yardım ediyorsun abana değil mi?
Hmm.
İyi bakalım.
Bakın da haberler açtı.
Şu darıları kat ver. Yerdekileri.